Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten üç boyutlu çok sevilen bir model anlatacağım. Hemen modelimi anlatmadan önce yazmam Cenk arkadaşlar. Bu şöyle lacivert rengi, hemen ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Yeşil rengim iki yüz altmış sekiz arkadaşlar. Hemen şöyle iplerimi alayım. Arkadaşlar beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hemen şuradan arkadaşlar şöyle zürafa yapıyorum bir tane. İç kısmına bir düğüm atıyorum. Buradan da bir düğüm. Pırpırımı yaptım. Pırpırımın iç kısmına bir tane pırpır yaptım küçük. Hemen dip kısmına iniyorum. Buradan bir zürafa yapıyorum. Bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. beş tane zürafamı yaptıktan sonra hemen bir tane atlıyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Yuvamın iç kısmına hemen şuradan bir düğüm attım. Ve buraya geldim. Buradan da Bakın bir pırpır yaptım. Hemen küçük bir pırpır daha yapıyorum. Uç kısmına bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde hemen dibine indiriyorum. İndirdim. Şuradan bir pırpır yapıyorum. iki, üç ve bir tane dört yapıyorum arkadaşlar. Buraya da çiçeğimizi yapacağız. Hemen dip kısmından indiriyorum. Şöyle indirdim. Hemen buradan geldim. Buraya da bir pırpır daha yaptım. Hemen dip kısmından buradan da devam ediyorum arkadaşlar. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen dip kısmından bir tane daha ve yeşil aralısını yapıyorum arkadaşlar. Buradan da bir pırpır yapıyorum. Tekrardan pırpırın iç kısmına küçük bir pırpır yapıyorum.
Hemen dibinden indirdim. Yanından bir zürafa ve ikinci zürafaya da bir pırpır daha yapıyorum. Modelimin alt yeşil kısmı bu şekilde arkadaşlar. Hemen ben şu kısmı da tamamlayıp üst kısımlarını göstereceğim size. Tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde alt yeşil kısmını tamamladım. Çiçeğimi şimdi pırpır yapacağım arkadaşlar. Ben ilk önce arka kısmını çeviriyorum. Bakın, buradan geldim. Buraya pırpır yapacağım. Şu kısmı. Geldim. Bu boyutta bir. Ben şu fazlalığımı kesmek istiyorum. Buradan da iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde üç tane sarı pırpır yapıyorum arkadaşlar. Birinci pırpırımı buraya yaptım. İkinciyi de geldim hemen. Arkasını çevirip yapıyoruz. Bu çiçekte önemli olan kısım bu arkadaşlar. Buradan hemen şu kısımdan üç, dört ve beş arkadaşlar. Bu şekilde sarı çiçeklerimi, sarı pırpırlarımı yapıp geliyorum arkadaşlar. Bakın bu arka kısmı, bu da ön kısmı. Hemen tamamlayıp geliyorum. Sarı kısımları tamamladım arkadaşlar. Hemen bakın bu ilk pırpırımızın iç kısmından koyu ipimi aldım. Buradan buraya bir tane pırpır yapıyorum. Ha, şu fazlalık ipimi kesmek istiyorum elime dolanmaması için. Kestim. Hemen yanına bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde iki pırpır oldu. Pırpırımın baş kısmına düğüm atıyorum. Bakın ip atlayaraktan bu şekilde yaptım. Buraya aynı yere düğüm attığım yere bir tane daha pırpır yaptım. Bu şekilde çoğalttım. Hemen yanından geldim. Bakın. Hemen yanına battım. Şu kenarından da bir tane daha çoğalttım. Bu şekilde üç tane oldu arkadaşlar. Tekrardan ipimi başa alıyorum. Ve buradan da bir ve iki. Sadece üstte de pırpırlara batıyoruz. Bu şekilde iki tane pırpırımız oluştu. Hemen dip kısmına ipimi sıfır düğümle indiriyorum. Bakın. Şunu volümlü bırakmıyoruz. Buradaki ipimi bakın, bu şekilde yaptım. Hemen diğer pırpırımın iç kısmına sıfır düğüm atıyorum. Arkadaşlar sıfır düğümde bakın şu arada, bu arada hiçbir boşluk olmayacak bu çiçeğin. Birleşik şekilde bakın. Sıfır. Şurada hiçbir boşluk olmadı. Düğümler yan yana. Bu şekilde sıfır düğüm oluyor. Hemen bir ve iki. Tekrardan başa aldım. Bakın şu kısımdan bir tane çoğaltıyorum. Bir. Hemen yanından hiçbir şey yapmıyorum. Yanındaki pırpıra battım ve aynı yere düğüm attım. Battığım yere bir tane daha yapıyorum. Bakın şu şekilde ve ipimi başa alıyorum. İpimi başa aldım ve buradan yanından devam ediyorum. Hiçbir şey yapmadan bakın. Bir ve iki. Bu şekilde hemen dibe indiriyorum. Bakın. Dip kısmına indiriyorum. Dikkatli bir şekilde ayarladım ve düğümümü attım. Hemen yanından yanındaki sarı pırpıra bakın birleştirdim. Bu şekilde ipimi ayarladım ve bir düğüm atıyorum. Dip kısmından bu şekilde çektim. Birleşik bir şekilde. Arkadaşlar ben şuraya kadar gelip hemen devamında anlatacağım. Çiçeklerim bu şekilde olacak. Bakın arkadaşlar son yaprağıma geldim. Buradan da bir ve şu şekilde iki. Hemen aynı yöntemle buraya indirdim. Bakın. Burada ipimizi, çiçeğimizi şöyle tutuyorum. Bu baştaki ve sondaki yaprağımı bu şekilde birleştiriyorum. Şu aradaki ilk sarılara, baştaki ve sondaki sarılara bu şekilde bir düğüm attım. Tekrardan bir tane daha atacağım. Bu şekilde hemen iç kısmından da bakın. Şuradan iç kısmından da düğüm kirliliği görünmesin diye içinden çıkardım.
Bu şekilde kestim. Parmağımızı biraz şöyle düzeltin arkadaşlar. Form verin. Bu çiçekler nasıl ütüleniyor arkadaşlar? Bunu da söyleyeyim. Böyle çiçeğinizin modelini düzeltin. Hafiften buharı ütü, mesela bu parmağım ütü olur. Hafiften şöyle buhar yaparsanız bu şekilde çiçekleriniz düzelir arkadaşlar. Hemen ben şu çiçeklerimi de tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok tatlı bir model oldu. Şöyle çiçeğimi size yakından da göstermek istiyorum. Bakın ara yolunu bu şekilde yaptım. Dalları bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar şu yeşil kısımları bir tık daha küçük yapabilirsiniz. Bakın burada bir tık daha küçük. Şöyle de göstereyim. Bunu ütü yapacağınız zaman da şöyle çiçeğimizi elimizle düzeltiyoruz. Şu iç kısmını hafiften şöyle bastırabilirsiniz ya da düzeltin. Şöyle çiçeğin üçünü de düzeltin. Böyle uzaktan şu mesafeden buhar basabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kolalı bir görüntü elde edeceksiniz. Arkadaşlar bu arada bunda ütü yok. Şu an yeşil kısmında da bunu da hiçbir ütü uygulamadım. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalına abone olmak tamamen ücretsizdir. Yapmanız gereken aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız arkadaşlar paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli ve değerlidir. Evet arkadaşlar, bunun fiyat kısmına gelirsek de gerçekten uğraştırıcı ve zahmetli bir oya. Arkadaşlar uza, yani şu ara kısmında uzak olmamalı, bu şekilde yakın olmalı ki oya kendini göstersin. Bunun arkadaşlar minimum fiyatı sekiz yüz, sekiz yüz elli, dokuz yüz arasında o civarlarda fiyat verebilirsiniz müşterilerinize. Dediğim gibi bu fiyat yazma içinde değil, yazma harici bir fiyat veriyorum. Bu şekilde arkadaşlar fiyat kısmında böyle belirlemiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler.